49. sure Hucurat suresi Bismillahirrahmanirrahim Ey iman edenler Allah'ın ve onun Resulü'nün önüne beşeri düşünce ve yorumlarınızla değerlendirmelerinizle geçmeyin. Allah'tan şartlanmaya dayalı Değer yargılarınızın sonuçlarını kesinlikle yaşatacağı için korunun. Muhakkak ki Allah Semi'dir, Alim'dir. Ey iman edenler! Seslerinizi, fikirlerinizi o nebinin sesinin bildirdiklerinin üstüne yükseltmeyin. Birbirinize hitap ettiğiniz gibi laubali şekilde yüksek sesle ona hitap etmeyin. Yoksa siz farkında olmadan yaptıklarınız boşa gider. Gerçekten Resulullah'ın katında seslerini kısanlar var ya, işte onlar Allah'ın anlayışının ne seviyede olduğunu ortaya çıkarttığı kimselerdir. Onlar için bir bağışlanma ve çok büyük karşılık vardır. Sana evinin dışından, dışarıdan seslenenlere gelince, onların çoğunluğu aklını kullanmayanlardır. Seslenip yanlarına çağırmak, aklını kullanmamak olarak değerlendiriliyor. Dikkat edilesi bir konu. Eğer onlar sen yanlarına çıkıncaya kadar sabretselerdi, elbette onlar için daha hayırlı olurdu. Allah gafurdur, Rahim'dir. Ey iman edenler! Eğer bir bozuk inançlı size bir haber getirirse iyice araştırın. Yoksa işin doğrusunu bilmeden bir topluluğa sataşırsınız da yaptığınıza pişmanlık duyarsınız. İyi anlayın ki Resulullah içinizdedir. Eğer o çoğu işte size uysa elbette sıkıntıya düşerdiniz. Ne var ki Allah size imanı, hakikatinizi hissetmeyi sevdirdi. Onu anlayışınızda güzel gösterdi ve küfrü, gerçeği ret, fusuku bilinci körleten imanın dışına taşan fiilleri ve isyanı, nefsani hırsları size sevimsiz gösterdi. İşte bunlar olgunluğa erenlerin ta kendileridir. Allah'tan bir lütuf ve nimet olarak. Allah alimdir, hakimdir. Eğer iman edenlerden iki topluluk çarpışırlarsa onların arasını düzeltin. Eğer onlardan biri diğerine karşı haddi aşıp tecavüz ederse, o tecavüz edenle Allah'ın emrine dönünceye kadar savaşın. Eğer dönerlerse adaletle aralarını bulun. Muhakkak ki Allah her şeyin hakkını verenleri sever. Muhakkak ki iman edenler kardeştirler. Bu halde iki kardeşinizin arasını düzeltin ve Allah'tan korunun ki rahmete eresiniz. Ey iman edenler! Bir grup diğer bir grupla alay etmesin. Onlar alay ettikleri kendilerinden daha hayırlı olabilirler. Kadınlar da kadınlarla alay etmesinler. Olabilir ki onlar kendilerinden daha hayırlıdır. Nefslerinizi birbirinizi ayıplamayın ve birbirinize kötü lakaplar takmayın. İmandan sonra fusuk, yani inancın bozulması ne kötü bir isimlenmedir. Kim tövbe etmediyse işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Ey iman edenler! Zannın çoğundan, doğruluğundan emin olmadığınız konuda fikir yürütmekten kaçının. Muhakkak ki bazı zanlar suçtur. Şirk veya şirke yol açar tecessüs etmeyin. Merakla başkalarının özel yaşantısını araştırmayın. Kiminiz de kiminizin gıybetini yapmasın. Biriniz ölü kardeşinin etini yemeyi sever mi? Bundan tiksindiniz. Allah'tan korunun. Muhakkak ki Allah devabdır, rahimdir. Ey insanlar! Muhakkak ki biz sizi hep aynı şekilde bir erkekle bir dişiden yarattık. Adem hariç, kaydı yok bu bildirimde. Tearuf, tanışıp birbirinizden farklı özellikleri, kemalatı elde edesiniz diye sizi ırklar, türler ve toplumlar olarak oluşturduk. Muhakkak ki Allah indinde sizin en ekreminiz, en şerefliniz, sizin en muttaki, hakikate uygun şekilde yaşayanınızdır. Muhakkak ki Allah alimdir, habirdir. Bedeviler, kabileler, aşiretler halinde şartlanmalarla cahilce yaşayanlar, iman ettik dediler. De ki, iman etmediniz. Fakat Müslüman olduk deyin. İman henüz bilincinizde açıklık kazanıp yerleşmemiştir. Eğer itaat ederseniz Allah'a ve Resulüne, Allah çalışmalarınızdan hiçbir şey eksiltmez. Muhakkak ki Allah gafurdur, rahimdir. İman ehli şu kimselerdir ki, varlıklarını esmasıyla yaratan Allah'a ve O'nun Resulüne iman ettiler. Sonra da bundan şüpheye düşmediler. Allah yolunda varlıklarıyla ve nefsleriyle, canlarıyla savaş verdiler. İşte bunlar sadıkların, hakikati yaşamlarıyla tasdik edenlerin ta kendileridir. De ki, din anlayışınızı Allah'a mı öğretiyorsunuz? Allah semalarda ne var ve arzda ne var bilir. Allah, bi küllü şeyin alimdir. Onlar İslam oldular diye sana lütufta bulunduklarını mı sanıyorlar? De ki, İslam'ı kabullenmeniz bana bir lütuf değildir. Bunu kendi çıkarınız için yapıyorsunuz. Bilakis sizi imana yönlendirmekle Allah size lütufta bulunmuştur. Eğer imanınızda sadıklar iseniz, bilirsiniz böyle olduğunu. Muhakkak ki Allah semaların ve arzın algılanmayanlarını bilir. Allah yaptıklarınızı varlığınızda olarak basirdir.